Hadi Arda ya, nerede kaldın?
Ya yardım edin, hırsız var. İmdat! Yardım etsene. Hadi!
Ya bıraksana, sus! Bağırma.
Bir şey yap İskender.
Çantamı çalıyorlar.
Ya ver şunu ya.
Numara yapıyorlar. Ayberk çöp kovasının arkasında kayıtta.
İmdat! Yardım etsene.
O zaman onlara numaranın kralını göstereceğim. Siz bana bırakın.
Yardım etsenize.
Bağırma.
Sinan dur yapma.
Ece iyi misin?
İyi misin Ece?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ece?
İyi misin Ece? Hı hı, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sinan vallahi tam zamanında yetiştin. Hepimiz donduk kaldık, ne yapacağımızı bilemedik. Sen neymişsin ya? Kendi cüssenden büyük iki tane adamı yere serdin. Bir ara bize de öğret şunu.
Sinan, Arda nerede? Bakkalda ya. Bütün eğlenceyi kaçırdı.
Taşı bulduktan sonra yapmam gereken tek bir iş kalıyor Salih. Ondan sonra da vın.
Neymiş o?
Bir nevi uzaktan kumanda gibi bir şey tasarlıyorum. Hem malum taşınabilir bir makinemiz yok ya, geri dönüşümüzü de hesap etmemiz gerekiyor, öyle değil mi?
İyi yapmışsın bunu düşünmekle. Er geç döneceğiz.
Bu kumandanın içine bizim taşın bir parçasını yerleştireceğim. Öyle güçlü sinyal gönderecek ki uzay, zaman, mekanını kırıp buradaki makineyle mesajlaşabilecek.
İnşallah, inşallah. Ne oldu? Sinyal teminatinden uzaklaşıyor mu yoksa?
Ne uzaklaşması Salih? Veci laboratuvara yaklaşıyor.
Taş makineye yaklaşıyor yani.
Yani.
Laboratuvarda bir yabancı var profesör.
Kamerayı aç Çelebi. Çabuk kamerayı aç, kamerayı aç. Koş Salih, koş.